Nevruz kelimesinin lügat anlamı yeni gün demektir ve Farsçadır. İranlılar bu adı, yani Nevruz adını milattan önce ikinci yüzyılda kullanmaya başlamışlar. Fakat Bahar Bayramı İran'a gelene kadar tarihte ve coğrafyada çok uzun bir yolculuk yapmış ve dünyanın her tarafında kutlanmış. Afrika'nın tropik ikliminde yaşayan ilkelleri yılı ikiye bölüyorlardı. Birisi rüzgarlı ve soğuk, ikincisi sakin ve yağmurlu. Yılın böyle değişmesi yeni yılın geldiği sayılıyordu onlarda. Mısır'da Nil Nehri'nin taşması yeni yılın gelmesi olarak kabul edilmiştir. Hayvan yetiştirmekle geçinen Avrasya'nın uluslarında, yani Türklerde, Tatarlarda, Moğollarda yeni yıl otların yeşerdiği zamandır. Çünkü hayvanlar dışarıya çıkacak ve beslenecektir. Amerikan yerlilerinde yeni yıl salmon balığının sürüler halinde okyanustan nehirlere girmesi sayılıyordu. Bahar Bayramı hiçbir ulusa, hiçbir etnik gruba mal edilemez. Baharın gelmesiyle doğan coşku, çiğdem çiçek, çevrenin yeşillenmesi, insanların uzun süren bir kıştan kurtulması ve bundan doğan sevinç bütün insanlığın malıdır.